Mesela şehirlerde patlayan su boruları, bunlar artık gerçekten aşırı derecede çoğalmaya başladı. Baski'de biz bu sıkıntıyı yaşarken çevre yolunun önünde dubalar var. Dubaların üzerine e, büyükşehir personeli kalp yapmaya başlamış. Kalple, logoyla uğraşmayın. Çiftçimiz beş yıl tarımda sulama bedava diye müjde aldı ama maalesef bunu yirmi dönümde sınırlandırıldı. Baştan aşağı su sıkıntısı yaşıyoruz. dört gün beş gün boyunca e, evlerine bir damla su gitmeyen Ayvalık bölgesinde yaşayan hemşerilerimiz bizleri e, arıyor. Biz Balbox konusuna gelince bile bile göz göre göre mahkemesini bile bile kaybettik. sekiz tane Balıkesir bölgesinde tabela var. Balbox. Bunu kim ödeyecek diye bir şey yapalım. yirmi ilçede Büyükşehir Belediyesi'nin tabelasının değişikliği bir buçuk milyar bir zarar oluşturuyor. Peki bunun hesabını kim verecek? Akıl almaz derecede vaat verildi. Emekliye beş bin T L para ödeyeceklerini söylediler her ay. Aynı şekilde askere giden kardeşlerimize beş bin T L bir vaat vardı. Bu da yok. Evlenen gençlere otuz bin T L para vereceğini söylediler. Bu da yok. Balıkesir'in bir karış toprağını satmayacağız diye, sizden habersiz hiçbir şey yapmayacağız diye Ahmet Akın söz vermişti. Büyükşehir Belediyesi'nin sattığı, ihaleye çıktığı tüm dosyalar var. Bunu beş ayda yaptılar. Balıkesir'i parsel parsel satıyorlar. Yani biz Balıkesir'de eski huzuru, eski güveni bekliyoruz.